Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Halinizi hatırınızı sormak tabii ki de benim çok hoşuma gidiyor. Umarım çok iyisinizdir. Umarım ki bütün gününüz o kalbiniz kadar güzel geçer. Bugün çok istediğiniz diye kına falı bakacağım. Kına falımda da her zamanki gibi kolektife niyet almaktayım ve kesinlikle açılımlarım bireysel değildir. Evet, bireysel tadında oluyor biliyorum ama bireyseller biraz daha böyle detaylı olmuş oluyor arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyen dostlarım var ise sevgili YouTube ailemin arasında videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da hemen linki göreceksiniz. Numaramı bıraktım. Tıklayarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Seve seve sizin soru işaretlerinizi de yanıtlayacağım. Çok güzel bir atmosfer oluşturdum ve tüm pozitif enerjilerimle karşınıza geçtim. Bana doğru odaklanın. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini açarsanız da açılımlarımı kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. İstediğiniz açılımlar olur ise lütfen yorumlar kısmında da belirtin. Şimdiden yorum ve destekleriniz için çok teşekkür etmekteyim. Ve ben artık açılıma başlıyorum müsaadenizle. Dilekler tutulsun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Güzel bir kına falı ile karşınızdayım. Tüm pozitif enerjilerimi kullanıyorum ve sizin enerjilerinizi baz alarak güzel bir açılım yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bu sizin kına falınızdır. Gördüğünüz gibi çok güzel ve temiz bir fincan ile karşı karşıyayım ve ben bütün sıkıntılarınızın gidebileceğini görmekteyim. Ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Evet, şimdi burada sevgili arkadaşım hanenin içerisinde bir yürek kalkıntısı oluşturulmuş. Ve bu yürek kalkıntısı bir erkek tarafından oluşturulduğunu görebilmekteyim. Bu sizin hanenin içerisinde en fazla Dik başlı, kimseyi dinlemeyen, kendi başına buyruk, siz doğru yolu gösterseniz de hanenin içerisindeki diğer bireylerle birlikte doğru yolu gösterseniz de bu kişi ne yazık ki başına buyruk bir insan. Şu aralar psikolojikman düşük olan bir kişi ve hem maddi hem manevi yönlerden de ailedeki kişileri maalesef çökerten bir insan olarak görünüyor. Artık yaka silkmişsiniz, yani illallah etmişsiniz bu insandan. Yani aile bireyleri ve sen sevgili dostum. Çoğul konuşmamın sebebi ailedeki insanlarla birlikte. Ama üzülmeyin. Yakın zamanda bu kişi akıllanacak. Bir toparlanma dönemine girecek ve onun da şu anda beklediği bir haber, beklediği bir insan ya da beklediği bir proje var ve ondan haber gelmediği zaman bu şekilde celallenebiliyor. İki vade içerisinde düzelme olacak. Resmen namazda oturmuşsunuz. Evet. Öyle güzel dileklerin var ki sevgili arkadaşım, öyle güzel dileklerin var ki ellerini açıp hanen için, sevdiklerin için, huzurun için, en önemlisi sağlığın için, maddiyat için dilediğin dileklerin var. Burada net bir şekilde görebiliyorum. Ve bu dilediğin dilekler yakın bir zaman içerisinde sana sunulacak. Ve bunların olabileceğini biliyorsun. Ve o yüzden umudun var. Her zaman umudun olduğu için içinde dualarına sığınıyorsun. En güzeli. Cenab-ı Allah'a sığınıyorsun. Ve isteğin dileğin olduğu zaman tabii ki Cenab-ı Allah'tan isteklerini diliyorsun. Ve ben hiçbir şekilde senin darda olmayacağını, zorda olmayacağını görebilmekteyim. Etrafında yılan gibi insanlar var, hainler var, etrafında nankör insanlar var, emeğini boşa çıkartan insanlar var. Ama bu emeğini boşa çıkartan insanlar gün gelecek ki senin yapmış olduğun iyiliklerini hiçbir şekilde kayıtsız kalmayacaklar. Yani vicdanen onlar bilecek. Vicdanları rahat olmayacak. Yani Bir gün böyle uyurken bir dürtü halinde senin yapmış olduğun iyiliklerin o insanın önüne serilecek. Kah rüyasında görür, kah birden aklına düşersin. Yani yaptım, denize attım. Hani derler ya böyle, iyilik yapıyorum, denize atıyorum, artık deniz taşacak. Değil. Değil. Herkes her şeyin farkında. Ama söylenmemiş sözler var. Söylenemeyenler var. Dile getirilmeyenler var. Ama herkes her şeyin farkında. Şurada evladının ayakları üzerinde durmasını, ekonomik özgürlüklerinin sağlanmasını ve gelecekte büyük adam olmasını istiyorsun. Herkes gibi. Çok üzerine düşüyorsun ve bu üzerine düşmen onu şımartabiliyor. Zaman zaman seni üzebiliyor. Ama ben evladının tertemiz bir kademeye ulaşacağını, ben şurada sağlıkçı olarak görebildim, sağlık çalışanı olarak görebildim. Şurada o şekilde görünüyor. Çok emek harcayacaksın. Çocuğun güzel yerlere gelebilmesi için emeği harcayacaksın ve meyvesini de yiyeceksiniz. O kadar güzel, o kadar ferahlı ki biraz böyle gelecekle alakalı endişeleri var. Yapabilir miyim acabaları var. Azıcık böyle kendisine güvensizliği, özgüveni biraz böyle eksik gibi gördüm. O da yaşından dolayı o şekilde. Ama olacak. Hiçbir şekilde merak etme. Çocuğunla alakalı olan tüm problemlerin ayak altında. Yani çok şükürler olsun kaza bela görmedim. Görseydim söylemek durumundaydım ama görmedim gerçekten. Evladının geleceğini çok fazla düşünmektesin. Çünkü ekonomi çok kötü yerlere gidiyor ve bu ekonomide yaşam çok zor, yaşam mücadelesi çok zor. Bunun için okuyup çabalamak, kariyer sahibi olmak ve yükselmek, çok çok yükselmek gerekiyor. Olacak. Hiçbir şekilde kafana takma, olacak. Ve şurada başka bir anne ya da baba için sesleneceğim. Evladının yuvasıyla alakalı olan problemleri görebilmekteyim. Bir boşanma davası açılmış ya da açılacak. Ve bu boşanma davası evladın için en hayırlısı. Çünkü bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur. Düzelmek ya da toparlanmak Evet, herkes ister. Herkes yuvasının toparlanmasını ister. Ama bir yerden sonra tıkandıysa ne kadar toparlanırsa toparlansın, ne kadar düzelmeye çalışırsa çalışsın, huylu huyundan vazgeçmez. Bu bağlamda da diğer kişilerin devreye girdiğini görebilmekteyim. Bu evliliğe karıştıklarını görebilmekteyim. Ve bu durum evladının hayatını biraz parçalamış ama zararın neresinden dönersen kârdır ve sen evladınla karşılıklı oturup konuşacaksın ve zararın neresinden dönecekseniz dönün lütfen, çünkü zarara değil yararınıza olacak. Uzak yoldan bir gelen var ve bu gelen güzel bir şekilde gelecek. Çok özlemiş, sarmaş dolaş olacaksın. Karşılıklı gelip çok güzel şeyler konuşacaksın. Belki hayatında bir hamleler oluşacak ama bu insan geldiği senin için çok hayırlı olacak. Yani hayırlı bir iş için gelecek. Tertemiz, ferahlı ve güzel. Evet. Kafan çok karışmış. Sevgili dostum, kafan aşırı derecede çok karışmış. Bir adım atmak istiyorsun ama o adımı attıktan sonraki süreç nasıl olur bilemiyorsun. Senin neler bekliyor onu hiç bilmiyorsun. Çünkü kafa çarşı pazar karışmış olarak görünüyor. Aşırı derecede bir taş çakra tıkanmış. Uykusuzluk problemi, başının sol tarafında ağrılar, başının arka kısmına doğru ilerleyip iki kürek kemiğinin tam ortasında yanarak sonlanan ağrıları görebilmekteyim. Ve bu ağrılar zaman zaman senin sosyal hayatını etkilemekte. Bu neden oluyor? Kafa karışıklığından, stresten, uykusuzluktan oluyor. Bir karar vereceksin ve bu kararı daha sonra diğer aile fertlerine açıklayacaksın. Ve senin karşı geleceklerini düşündüğün bu konuda sana destek olan aile büyüklerin olacak. Çünkü bunu daha önceden yapman gerekiyordu. Ama biraz geç kalınmıştık. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sen yolunda devam et. Çünkü doğru yoldasın. Şurada ben yasak bir aşk görebilmekteyim. 4 kişi var arkadaşlar gerçekten. Bir nasıl diyeyim ben buna? Misal veriyorum. Sen, senin partnerin, Ve senin eşin, partnerinin eşi. İki tarafta evli. Ayrılık vesaire, eşlerden ayrılık vesaire düşünülmüyor. Ciddi bir ilişki tabii ki de değil. Bir ayrılık gözlemledim. Bu yasak olan aşkınızda bir ayrılık gözlemledim. Geri gelecek mi diyorsun? Ben geri geleceğini gözlemlemedim burada. Tamamıyla bir politikacı kişiymiş kendisi. Politika ve yalanlarını, bahanelerini söylemiş ve gitmiş. Hiç bekleme, gelirse de kabul etme. Evet. Dilekler tutulsun lütfen. Zaman nasıl işliyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Saatimizin sesi tık tık tık. O tık tık bizim hayatımızdan giden saniyeler. Dilek olacak. Biraz böyle yavaş olacak ama olacak. Olacak. Hiç merak etmeyin. Çok da güzel olacak. Evet. İş konuları. Şu yılanı görüyor musun arkadaşım? Şöyle yanaşayım. Gözüne kadar çıkmış resmen hanenin dışında bir yılan var. Ve bu yılan öyle bir yılan ki ve sana ulaşamayan bir yılan. Senin yüzüne karşı gülüp arkandan dedikodunu eden, ne diyeyim? Yani göründüğü üzere senin zirveye çıkmanı istemeyen ve zirvelerden seni indirmeye çalışan, sana köstek olan ve seni sıkıntıya sokacak hareketler ve tavırlar sergileyen bir kişi. Ama o yılanın başını sen ezeceksin. Ben de ezdim burada. Sinirimi bozdu. Görmek istemiyorum böyle şeyler arkadaşlar. Evet. Şimdi bir taşınma görmekteyim ben burada. Haneni öyle bir güzel yere taşıyacaksın ki evet şu anda maddiyatla alakalı sıkıntıların var. Ve bu maddiyatla alakalı olan sıkıntılarını ayak altına alacaksın öncelikle. Ve çok güzel bir anahtar çıkmış burada. Bu güzel anahtar A harfinin sayesinde, vesilesinde oluşacak olan bir anahtar ve ben hanenin içerisinde birden fazla eşyanın çıktığını gördüm. Bu kötü bir şey değil. Hani icra vesaire değil. Çıktığını görebilmekteyim. Ayrı bir haneye gideceksin. Yani bugüne kadar çok fazla böyle hayal ettiğin, bahçeli bir ev, işte bahçesi bana ait olsun dediğin, istediğin isteklerin özellikle senin yaptığın bir hayırdan sonra evet gerçekleşecek.
Ve sen öyle bir hayır yapmışsın ki illaki elinle bir şey vermek değildir hayır. Bir duadır, bir Allah razı olsun almaktır. Ve bir kişiye yaptığın iyilik çok güzel yerlere getirecek seni. Yani sana duacı olmuş olan bir insan ve ciddi oranda seni çok mutlu edebilecek olan bir olay ile gerçekleşecek bu. Sular seller gibi olacak, merak etme lütfen. İki vade, iki vade içerisinde iş konusunu, aşk konusunu, sağlık ve mutluluk konusunu tamamıyla oturtmuş olacaksın hayatında. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Siz de onları yani <laughs> açılımlarımı beğeniyorsanız lütfen beğenin arkadaşlar. Abone olun ve destek verin. Biliyorum destek veriyorsunuz. Ağız alışkanlığı söylemek adetten olmuş artık. Umarım ki bütün soru işaretleriniz yavaş yavaş da olsa açılmıştır. Bireysel tadında bir açılım yapmak istedim. Güzel olanları, pozitif olanları alın ve kabul edin lütfen sevgili dostlarım. Tabii ki kötü olanları evrene iade edin. Bir daha da geri almayın. Diyeceklerim bu kadar. Bireysel açılıma hepinizi bekliyorum. Yurt içi ve yurt dışı, bayan ve erkek demeksizin hepinize bakım yapmaktayım. Yoğunluk olduğu zaman daha sonradan dönüyorum. Şimdiden destek ve yorumlarınız için çok teşekkür etmekteyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın sevgili YouTube ailem.